İmalatlarıyla birlikte istasyon betonarme, istasyon betonarme ve inci İstanbul'a hizmet edeceğiz.
Ukrayna ile Rusya arasındaki Donbas gerilimi Rusya'ya ait Ukrayna bölge Ukrayna bölgede yirmi bir ateşkes ihlali olduğunu açıkladı. Ürdün'de bazı üst tehlikeye attıkları gerekçesiyle gözaltına alındı. Ülkenin eski veliaht prensi de ev hapsinde tutulduğunu iddia etti. Ürdün medyası olayın bir darbe girişimi olabileceğine ilişkin haberler geçti. Ürdün Genelkurmay Başkanı ise güvenlik soruşturmasının sonuçlarının şeffaflıkla açıklanacağını söyledi. Açıklanacağını söyledi. Ve spor sonuçlar şöyle. Atakaş Hatayspor üç, Galatasaray sıfır, Eskablo Kayserispor bir, Göztepe bir, Çaykur bir, Göztepe bir, Çaykur Rizespor sıfır, Fatih Karagümrükspor sıfır, Trabzonspor sıfır. Süper Lig'de bugün beş maç var. Program şöyle. Saat on üç otuzda Büyükşehir Belediye Erzurumspor İttifak